Yayınımızda birazcık geç başladık. Bugün YouTube'da canlı yayın yapmayı tercih ettim. Geceyle beraber gezerken <clears throat> astroloji yorumları yapıyorum her gün. Bugün de gökyüzünden yine bahsedeceğim. Şöyle, şimdi Ay Kova'da, yarın da Kova'da olacak. Ve Kova seyrinde daha çok sosyalleşebileceğiz. Ve hani bu Oğlak geçişinde daha bir karamsar olmuştuk, daha bir içimize kapanmıştık, daha bir evdeydik. Ama şimdi arkadaşlarımızla beraber sosyalleşebileceğimiz, güzel aktivitelerin içine dahil olabileceğimiz bir iki gün var. Bugün ve yarını güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Bugün Cuma, herkese hayırlı cumalar. Yarın da cumartesi. Zaten cuma ve cumartesi günleri gece dışarıya çıkmalar, gezmeler, tozmalar daha çok olur. Pazar günü daha çok insanlar evinde geçirmeyi tercih eder. Çok nadir insanlar dışarıya çıkmayı tercih eder. Tam da gökyüzü konumu dışarıda arkadaşlarla beraber olmak için çok iyi. Sosyal mecralarda sizleri güzel, eğlenceli, cümbüşlü, sosyalleşebileceğiniz bir iki gün sizi bekliyor. Daha sonrasında dün bahsettiğim PCR testleriyle alakalı, hani zorlama, dayatmayla alakalı gelişmeler oldu. Bugün artık Fahri Hoca da kararını değiştirmiş. Çocukları artık boğazdan süprüntü alınarak bakılacakmış. Bu gelişmeyi dün söylemiştim, bugün oldu. Tabii öngörüleri insanın çıkınca insan mutlu oluyor. Güzel astroloji ve gökyüzündeki açıları yerinde tahmin edince insan da mutlu oluyor. Daha sonrasında başka bir köpek geliyor. Geceyi güvene almam lazım.
Suzi, ne haber?
Şöyle
Kavga etmeyin. Ya bırak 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 bırak.
Ya.
<laughs> Geceyi korumaya aldım. Siz geçin.
Isırmaz, ısırmaz.
Hayır, bizimki de ısırmaz da ne olur ne olmaz. Birisi ısırmaz dedi, geceyi tutuyordu.
He.
<clears throat> Sonra
İzzet. Ben notere gideceğim. Arada bir bakarsın.
gökyüzünde bir açı daha var.
Tamam, hadi görüşürüz.
O açıyı aktarmak istiyorum. Güneşle Plüton arasında olumlu bir açı var. Bu açı 16'sında başladı, 18'ine kadar sürecek. Güneş 2. evde, Plüton da 5. evde. Yani finansal konuları destekliyor ve çocukla alakalı ya da hobiyle alakalı. Mesela bir hobiniz var. Bu hobiyi işe dönüştürebilirsiniz. Bundan para kazanabilirsiniz ve bu 3 gün içerisinde hobinizden para kazanacağınız kanalları kolaylıkla bulabilirsiniz. Para yaratabilirsiniz. Daha sonrasında bu hani Bitcoin falan var ya, hani böyle borsada para kazanma olasılığı var. İstiyorsanız sayısal iddia gibi şeyler de olabilir. Çünkü 5. ev genelde böyle şans oyunlarını da hani şanslı kırar. Özellikle de 5. evde Plüton olduğundan dolayı hani böyle kumar gibi oyunları destekler. Yani oradan paralar kazanabilirsiniz. Çünkü 9. evde Uranüs de bu açıya destek veriyor. Bazen hani büyük kayıplar da olabilir. Bazen çok büyük kazançlar da olabilir. Yani hani isterseniz deneyin, istemezseniz denemeyin. Ama gökyüzünde böyle olumlu bir açı var. Tabii siz kendi şans faktörünüz neyse ona göre hani bu açıyı değerlendirin. Daha sonrasında çocuklarla alakalı gelişmeler var. Bunlar ne olabilir? Çocuklar artık okula alışmış olabilir ya da bu yeni düzene alışmış olabilirler. Çocuklarla alakalı bir değişikliğe gidildi. Bu onlar için iyi oldu. Çocuklar daha rahat bir şekilde okula gidebilir. Hatta şöyle bir şey de olabilir. Hani bu 9. evde işte Uranüs var. Ondan sonra 5. evde Plüton var. 2. evde de Güneş var. Şöyle bir şey de olabilir. Online'a geçilebilir. Hani mesela 2 gün okuldalar, 3 günde evdeler şeklinde online dersler olabilir. Öyle bir dönüşüm olabilir.
Hani bu koronadaki artışlardan dolayı. Çünkü sınıfta bir kişi eğer korona çıkarsa tüm sınıf yüzünden bütün herkes karantina altına alınıyor ve 14 gün boyunca okula gidemiyorlar ve dersler de aksıyor. Dersler aksamasın diye online'a geçilebilir. EBA'dan devam edilebilir. Bu şekilde bir değişikliğe, yoldaki gidişattaki bir düzenlemeye geçilebilir. Çünkü Güneş hala Başak'ta ve hayatımıza çeki düzen vermek konusunda hayat enerjimizi efektif açıdan güzel kullanmak için bizi çeki düzen vermek için Başak'ta seyrediyor. Başak'ta seyrederken de bunu yapmadan gitmez. Güneşin teraziye geçmesine de az kaldı. 21 Eylül civarında Terazi burcuna geçer. Daha sonrasında bir tane de saat 15.35 gibi bir açı var. Bu da Kiron'la Güneş arasında bir açı. Bu Kiron'la Güneş arasındaki açı da sizin yakın çevrenizden, kuzeniniz olabilir, komşunuz olabilir. Daha önceden sizin kalbinizi kırmış, hayat enerjinizi çekmiş birisi sizi arayıp özür dileyebilir. Bugün içerisinde böyle bir olay yaşayabilirsiniz. Gökyüzünde bir de bu açı vardı. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Aşkla yolda olalım. Bizi bulsunlar.
Sipsiyah boncuk gibi baksana maşallah.
Görüşürüz.
Dikkat et.